Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Mantra On Coin'de beklenen haber geldi. Mantra On Coin'de yakım gerçekleşti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. yüz elli milyon dolarlık yakım geldi. Yaklaşık olarak yetmiş beş milyon ila seksen beş milyon adet arasına tekabül etmektedir. Yakım adet olarak e, bizler de bu videoda bu yakımı konuşacağız. Yakım gelmesiyle birlikte potansiyel olarak arkadaşlar yüzde yirmi düşüşün yükselişini gösterdi. Bakın şu anki seviyesi yüzde yirmi yükseldi. Şu anda da yüzde on dört yükseliş vermekte. E, dip seviyeden yakım geldi dedik. Yakım önemliydi ama yeterli mi onu konuşacağız, tartışacağız. Az bir adet gibi geldi bana. Sizler ne düşünüyorsunuz? Beklenen adet yakıldı mı yoksa çok çok az bir miktar mı yakıldı? yüz elli milyon dolar neredeyse yetmiş beş milyon adede tekabül ediyor. Ee, şu anda veriler de tam yansımış durumda değil. Yani ben CoinGecko, CoinMarketCap'e baktığımda şu şekilde arkadaşlar dolaşanda dokuz yüz kırk dokuz milyon adedin olduğunu görüyorum. E, veriler tam olarak CoinGecko'ya ve CoinMarketCap'e yansımış vaziyette değil. Buralara yansımasıyla birlikte fiyatlarda tabii e, yükseliş sinyalleri gelebilir. E, hangi seviyelere çıkacağını konuşacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Heyecanlıyız. E, fiyatta hareket var. Canlı yayınlar da gelecek. Abone olun. Canlı yayınları da kaçırmayın. Ufak bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı Trump A I Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Biz de, bizlerin de bizzat ön satışa katıldığı bir proje. yüz yirmi sekiz milyon adet, yüz yirmi sekiz e, bin adet satın aldık. Biz arkadaşlar ön satışa katıldık. Az bir zaman kaldı. beş gün sonra üçüncü etaba geçiyor. E, ve bu beş gün içerisinde satın alabilirsiniz arkadaşlar. T A C Coin, Trump A I Coin'i tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Konumuza geçelim. Mantra On Coin arzın yüzde yüz elli milyon adedini, dolarını yaktığını duyurdu. yüz elli milyon dolar da arkadaşlar yakım bazında hesaplarsak elli sentlerden yakıldığını e, ortalama olarak alırsak yetmiş beş ila seksen milyon adede tekabül ediyor. Yani bu görmüş olduğunuz arz bir önceki videomuzda dokuz yüz altmış e, dokuz yüz seksen milyon adetti. dokuz yüz kırk dokuz milyon adede düştü. Yani buradaki az bir düşüş bile daha tam olarak bence veri buraya yansımadı. Yani buranın en az sekiz yüz yetmişlere sekiz yüz ellilere kadar gerilemesi lazım arkadaşlar. E, adedin, dolaşandaki adedin tam olarak buraya yansımamasına rağmen fiyatta altmış bir sentler iğnelendi. Bu haberin yayılması, benimsenmesiyle birlikte ise arkadaşlar yüzde yirmi ila yüzde kırk arası bir ortalama yükseliş verebilir. Bu coin kırılım gerçekleşti zaten. Düşen trend kırıldı. Şu görmüş olduğunuz on beş dakikalıktaki düşen trend kırıldı. Buradan yaklaşık olarak yüzde yirmi yükseldi. İğne attığı seviye direnç seviyesi altmış bir sent. Yine iğne atmasını beklediğimiz seviye yetmiş bir ila seksen beş sent arasıdır. Yani ortalamada yüzde kırka, yüzde kırka varan Bir artış gözlemlenebilir yakımın benimsenmesiyle birlikte arkadaşlar. Tabii Mantra Home Coin'den açıklamaların geleceğini düşünüyoruz gün içerisinde. An ve anda bu açıklamaları sizlere aktaracağız. Hatta şu an canlı yayın esnasında, daha doğrusu video esnasında bir açıklama daha geldi. Bu toplumun güveninin yeniden inşası için bir adımdır. Ancak son adım olmaktan uzak demiş. Ee, önümüzdeki günlerde ileriye dönük uyumu sağlama, e, sağlamaya yönelik planımız hakkında daha fazla bilgi paylaşacağız diyor. beş dakika önce e, verilen bilgi şu şekilde: C E O'su ve kurucusu J P Mullin ekip jetonlarının tahsisini yakıyor. Daha fazlasını ve nedenini okumaya devam edin deyip link bırakmış. Şimdi bu linke bir tıklayalım. E, Mantra'nın e, arkadaşlar yakım burn olarak verilmiş. Burada e, yaktıkları cüzdanlara kadar bırakılmış. Bunu direkt olarak Mantra token, e, token kısmını Twitter'dan takip alarak buradaki bu linki bulabilirsiniz sizler de. Ben şimdi inceleyeceğim sizlerle birlikte. Şöyle de bu linki ben bir Türkçe'ye alayım. Ee, buradan üç tane cüzdan bırakılmış. yüz elli milyon token diyor. yüz elli milyon token yakıma gitti diyor muhtemelen. Şurayı bir alalım, Türkçe'ye bir çevirelim arkadaşlar. İngilizceden Türkçe'ye bir alalım şurayı. Evet, ekip ve çekirdek katılımcı tokenları ağ güvenliğini başlatmak için Ekim iki bin yirmi dörtte Mainnet oluşumunda stake edildi. Team ve Core demiş. yüz elli milyon token'ın çıkarılması süreci şimdiden başlatılmıştır diyor. Evet, e, bizim hesabımıza göre yetmiş seksen milyon adet yapıyordu. Şu, e, kendi yazdıklarına göre de yüz elli milyon adet e, verilmiş arkadaşlar Mantra ile ilgili. E, bunun daha ilk olduğunu ve bunun son olmadığını söylüyorlar. Yani yakımlar gelecek. Bu ilk etap yakını, yakımı. Onu belirtelim. Bu ilk etap yakımı ve bu güzel bir haberdir. İlk etap yakımı ise güzel. Yani bu yakımlar arkadaşlar geldikçe bunun fiyatını yukarıya çeker. Bu ilk etap yakımıysa kendi dediklerine göre. Yani bunun devamı gelir, gelirse şayet. Şu anki miktar az çünkü. Devamı gelirse çok güzel bir yükseliş sinyali verir. Halen geçerlidir bu arada dediklerim. yüzde yirmi şu anda ortalamada yükseliş verirse yetmiş iki sentleri görürsek şaşırmam açıkçası. Ama ve lakin daha güzel yakımlar bekliyoruz arkadaşlar. on coin'den daha güzel yakımlar bekliyoruz. Ee, ama buna da şükür diyoruz. Güzel yükseldi. Bayağı dibi görmüştü. Ee, daha da yükselirse şaşırmam. Ve e, gözüm kulağım Mantra ekibinde ve C E O'sunda olacak. Gün içerisinde belki başka bir yakım daha gelebilir. E, ya da bir açıklama gelebilir. Mutlaka sizler de takipte kalın. E, son dakika detaylarını kaçırmamak için bizleri takip almayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, son olarak da şu T A C Coin, Trump A I Coin'i incelemek isteyen, satın almak isteyen arkadaşlarımız varsa aşağıdaki linklerle inceleyebilir, satın alabilir. Ön satış projesidir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.